bin dokuz yüz yılında İskoçya'daki Flannan Adaları Deniz Feneri'nde çalışan üç bekçi hiçbir iz bırakmadan kayboldu. Masada yarım bırakılmış yemekler vardı. Eşyaları yerli yerindeydi ama kendileri ortadan kaybolmuştu. Ne bir ceset bulundu ne de kaçtıklarına dair bir iz. Peki bu adamlar nereye gitti? İşte akıl almaz teoriler. Bazılarına göre dev dalgalar onları okyanusa sürükledi. Ama içeride hiçbir hasar yoktu. Bir diğer teoriye göre bekçiler cinnet geçirdi ve biri diğerlerini öldürüp kendini denize attı. Ama cesetler neden bulunamadı? Daha ürkütücü bir teori ise adanın lanetli olduğu ve doğaüstü bir güç tarafından alındıkları. Bazı gemiciler hala fenerin etrafında garip gölgeler gördüklerini söylüyor. O günden beri bu gizem çözülemedi ve üç adam asla bulunamadı. Peki sizce ne oldu? Doğaüstü bir olay mı yoksa korkunç bir trajedi mi? Yorumlara yazın ve bu tarz gizemler için abone olmayı unutmayın.